Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Nazlı Hoca, kanalıma ve kampıma hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle kucaklıyorum. Ara tatile girdik. Kasım ayıyla birlikte, sonsuz Kasım'la beraber sevgili arkadaşlar. Ara tatilde yedi günde ben sizler için bir program yaptım. yedi günde biz ara tatilde T Y T Türkçeyi bitiriyoruz. Peki soru çözümü olarak mı bitiriyoruz, konu anlatımı olarak mı? Hem soru çözümü hem konu anlatımı diyebilirim. yedi güne bunları sığdırabilmeyi başardık. Nasıl olacak? Sözcükte anlamla alakalı önemli püf noktaları bir tarafta göreceksiniz. O püf noktalarla ilgili örnek soruyu da bir tarafta göreceksiniz. Hem püf noktaları öğrenip konuya hakim olacaksınız, hem de konuya hakim olduktan sonra konuyla alakalı soru çözebileceksiniz. Birinci günde sözcükte anlam sizleri beklemekte. T Y T'de biliyorsunuz ki beş altı soru gelmekte. İkinci gün cümlede anlam, üçüncü gün paragraf. Bunlar T Y T'nin olmazsa olmaz başlıkları. Dördüncü gün ses, yazım, noktalama sizleri bekliyor olacak. Beşinci gün sözcükte yapı, sözcük türleri. Altıncı gün fiillerle ilgili her şey. Fiilimsiler, fiiller, fiilde çatı ve anlatım bozukluğu olacak. Yedinci gün cümle türleri ve cümlenin ögeleriyle beraber yedi günlük kampımızı noktalamış olacağız sevgili arkadaşlar. Kampımız ne zaman başlıyor? Hemen yarın başlıyor. Yani on Kasım ve on yedi, evet on yedi Kasım arasındaki bir yedi günlük süreci kapsamış olacak. on Kasım arkadaşlar bizler için sonsuz Kasım, bizim için yaz günü zaten biliyorsunuz ki. Ee, ve tabii ki bizim amacımız orada bir tarafımız bahar bahçe, bir tarafımız yaprak dökmüyor aslında. Biz orada bütün bedenimizle, bütün hayatımızla yaprak döktüğümüz bir yaz günü. Fakat biz onun çocuklarıyız ve onun yolundan gitmeliyiz. Onun yürüdüğü yolda gösterdiği hedefe durmadan yürüyeceğimize and içtik. Bu andı yerine getirmemiz için belki de bu yaptığım kamp çok küçük bir kıvılcım. Kocaman ateşi yakmak için, ama bu kıvılcım bizler için önemli. Çünkü bizler ne yaptık? Söz verdik ve o değerlere sahip çıkmak, bize miras bırakılanı yüceltmek için elimizden geleni yapacağız ve bunun da yolu sevgili arkadaşlar çok çalışmaktan geçiyor. Sizlerin huzurunda Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle, minnetle, sevgiyle ve saygıyla anıyorum. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun gençlerim. Şimdi sevgili arkadaşlar, kampımıza tekrar dönecek olursak hemen örnek soru göstermek istiyorum sizlere. Nasıl bir soru bizi bekliyor bakalım. Gireceğiniz T Y T'de ve cümlede, daha doğrusu sözcükte anlamla ilgili bütün sorularda, bütün konularda böyle bir soruyla karşılaşabilirsiniz.
iki ya da üç yer boşluk bırakılır ve buraya uygun getirmeniz gereken sözcükler istenebilir. Hemen burada bir taktik noktası var. Bunu verdikten sonra soruya dönüp soruyu çözeceğiz sevgili arkadaşlar. Daha sonra tabii ki sözün anlamı. Bir tane sözcüğün altı çizilir ve bu sözcüğün cümleye kattığı anlam sorulabilir. Ee, şöyle çıkan sözcükleri şu şekilde yazdım. Neler çıktı bizler için önemli. Yani hem o konu hakkında bir taktik verip devamında da o konuyla alakalı soru çözmüş olacağız. Yine sözün anlamı biliyorsunuz ki bu şekilde sözcüğün anlamı e, altı çizilir ve parantez içerisinde kastettiği anlam sorulur. Hangisi de uyuşmamaktadır diye bir soru tipi karşınıza gelecektir. Nazlı Hoca her taktik noktasında gördüğünüz gibi sizleri uyarıyor. Bu süreçte olduğu gibi her zaman yanınızda olmaya devam edeceğim. Kamplarım da devam edecek sevgili arkadaşlar. Nazlı Hocam YouTube kanalına lütfen abone olunuz. Arkadaşlarınızla paylaşınız arkadaşlar. Bilgiyi ne kadar çok paylaşırsanız o kadar çok e, çoğalır. O kadar çok o konu hakkında uzmanlaşırsınız. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.